Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla gene karşınızdayız. Ne çekeceğiz? Top Baturay'da. <laughs> Yani Top Baturay'da hani.
Arkadaşlar, Bir Sarışın Bir Esmer kanalındasınız. Bugün hepinizin de bildiği gibi beer pong oynuyoruz. Fakat içeriği çok fazla değiştirdik. İçerisinde ödüllerimiz ve cezalarımız var. Topları atacağız, bardaklara girecek ve içindeki ödüller veya cezalar bizim olacak. Hazırsanız başlayalım.
<laughs>
Oo, dayı, dayı, dayı.
Dayı, dayı.
<laughs>
Merhaba.
Bu şeyden
Onat.
Ulan kepaze etti beni.
çıktı.
Keşke bahsettiniz mi?
Bir anda sütten çıktı. Tesadüfen tam çekimin ortasında geldiği için biz seni de dahil etmek istedik.
Oldum.
O da oldu.
Ha, oldum.
Olduğunu dile getirdi.
Hayır, maaşını almaya gelmiş, vermiyoruz, kayıt yapıyoruz.
Kayda girelim o zaman.
Aynen.
Onat konsepti zaten biliyorsun kanka.
Her şeyi biliyorsun zaten.
Şöyle bir yavaş üstün körü bir anlatsanız. Tamam.
Üstün körü anlatıyorum.
Attığını çekiyor.
Hiçbir ya üf, bir aralara girme. Soytarı. <laughs> Kes çeneni. Kardeşim elimizdeki gördüğün gibi Baturay'ın ikizi. <laughs> Bunu karşıdaki bardaklara istediğin kadar, hani bizde öyle bir kural yok. Bizim kanalı biliyorsun zaten. Bir kere sektirebilirsin, direkt atabilirsin. Hani 3 kez sektir, 10 kez sektirebilirsin. Bunlarda bir sıkıntı yok. Atacaksın bardağın içinde ödül, ceza, onları kamera arkamız belirledi. Ödül ve cezalar var. Hangisine girerse onu alıyorsun. Ödülse çekiyorsun, ceza ise çekiyorsun. Ne düşünüyorsun şimdi? Hangisini atmayı düşünüyorsun?
Evet, ben valla çok güzel bir sistem olmuş, sistem kurmuşsunuz. Tebrik ediyorum öncelikle.
Ya kardeşim benim iyi ki varsın ya.
Burada görüşemiyoruz epeydir.
Harbi bayağı sen işe falan girdin.
Evet, işe başlayınca.
Geçmiş.
Bu oyunu en son 1996 senesinde Bodrum'da olimpiyatlar düzenleniyordu.
Evet.
Orada katılmıştım en son.
Kaçlısın?
99. <laughs>
O zaman buyurun.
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 Şans getirsin.
Yaparsın. Oo, abi bir adam tekte sokabilir mi ya?
Abi ilkinden de atmazsın ya. İlkinden de atmazsın.
Evet, cezamızı Baturay'a açıklasın.
Evet. Tamam, ben tabii buradan
Ceza mı?
Pardon, ödül de olabilir.
açıklıyorum.
Bunu Baturay'a açıklayacak.
Evet, tabii. Şöyle yapalım, tutun abi, şunları vereyim.
Heyecanlıyım.
Evet. İlk Hayır,
Keşke ben baksaydım kendi kaderime ama neyse.
O atsın.
burada kim varsa o şey yapsın.
Evet, evet, o yüzden.
Tamam peki.
Güzel bir ödülümüz geldi.
Ödül değil kesin.
Önce şöyle kameraya bir gösterelim.
Kesin ödül değil abi.
Ödülümüz para ödülü. 200 TL.
Şaka mı yapıyorsun?
Doğru.
Harbi mi? Ulan var ya bu ilaç gibi oldu.
Vallahi 200 TL.
<laughs>
Aynen öyle. 200 TL ödülü hemen.
Ciddi mi?
Evet, bizim ödül 200 TL.
Ha, yarın mesaiye girmeyecek ha?
Ya. Yalnız bu arada alırım ha bu arada.
200 TL.
Alıyorum değil mi?
100 140.
Kanka şey yapalım mı? Biraz borçlarım vardı.
İyi o zaman sen onunla git masa tenisi topu al kendine.
Lan mor bir şey aldı ha.
O zaman sıra Baturay'da. Hareket.
Oğlum ben yıllarca işte beer pong oynadım lütfen.
Biz bozar, reklam yapma.
Masayı bile tutturamadım.
Harbi masaya bile ben de.
Aynen.
Hazır mısın?
Hadi hadi hadi.
Ana. <laughs>
Çok yakındı, çok yakındı.
Kimi sende?
Ana.
Al kanka topu.
Şans getirsin bakalım.
Abi sen bu oyunu daha önceden bilip bizi dolandırmaya mı geldin?
Yok be oğlum, ne alakası?
Anlamadım ki. Yok be oğlum.
Evet.
Ya evet,
Güzel oldu ya, böyle circle yaptık. Circle.
gene aynı karede bulunmak istemediğim bir insanla birlikte aynı karede.
Hadi bakalım.
Aha.
Evet.
Of, yalnız çok güzel bir şey oldu.
Girdi.
Birine çarptı, diğerine girdi.
Ya
Tebrik ediyorum.
Evet, hemen hemen.
sen kamera gibisin maşallah. İki kamera oynuyoruz ama gene de kamera gibi gözlerin var.
Evet. Hazır mısın?
Şu an çok şanslı hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Büyük hissediyorum hocam.
Geldi senin adına.
Tamam, gösterir misiniz kameraya?
Şöyle buyurun.
Yoksa Baturay'ın yaptığı gibi yapıp deyip
Ödülümüz rakibe kitle.
Al. Hanginize kilitleyeceğim? Hadi bakalım.
Şöyle bak, ben bunu ufaktan da anlat.
Şöyle.
Konuşma. <laughs>
Yani şöyle de bir şey olabilir mi? Belki ödül geldi ve beni çok sevdiğin için bana verdin.
Evet.
Mesela.
Yani enayi değilsem olabilir tabii.
Enayi. <laughs> Atıyorum.
Totemin mi bu? Ah be, neredeyse girmişti. O zaman ben geçeyim.
Hayatım böyle on numara. Hadi be, gireydi güzel olurdu ama.
Bu arada güzel olur da.
Aynen.
Aa!
Döndük.
Aa!
Şunu da bir tutarsan.
Tabii ki efendim. Hoppa. Baturay en son ne zaman oynadın bu oyunu?
Bir hafta oldu.
Tamamdır. Hani hiç yapamıyorsun da o yüzden.
<laughs> Bu arada güzeldi.
Güzeldi, soktu lafı.
Bu arada benim ceza olduğum bardağı kaldırmadınız. Ben onu fark etmem.
Kaldırdım, en öndekiydi. Bir ya.
Hayır, o Onat'ınkiydi.
Onu ben atmıştım.
Ben kaldırıyorum.
Seninki?
Ben çok özür dilerim.
Gördüğünüz gibi boş Baturay.
Evet, benim hatamdı arkadaşlar.
Aynen.
Aa.
Bence bir şey girdi çıktı ama içinden o. Sayalım.
Nasıl sayalım?
Tamam sayalım.
Oğlum sayalım, girdi çıktı ya.
Sayalım.
Belki ödül gelecek.
Sayalım. Gel kardeşim. Ben sayıyorum.
Ceza, ben okeyim. Siz okeyseniz sayacağız.
Ben inşallah ceza.
Öpme kanka, bir anda sağa döndürme kafanı.
İnşallah ceza.
İşte bu ya.
İşte gerçekten bu.
Gerçekten bunu hak ediyorsun sen ama ya. Gerçekten.
Ama cidden midesiz bir herifsin.
Oğlum ödül gelir diye istedim ben.
Evet arkadaşlar, ilk önce size göstermek istiyorum.
Biraz sessiz bağırıp oranın sesini almıyor biraz.
Evet. Acılı çikolata.
Wow!
Vay anasını.
Bekle, bekle. Burada sen düşüneyim.
Bir dakika.
Sen de kameraya göster.
Bu içi...
Pandemi kuralları.
Açılıyor sanırsak.
Aynen içine dökmüşler.
Allah Allah.
Ya bir göster ama şöyle bir yakınlaş bir.
Bir şey değil mi?
Kanka.
Prodüksiyon hiçbir şeyden kaçmamış ya. Vallahi helal olsun ha.
Bak acıyı görüyorlar zaten şu an. Acı kıpkırmızı.
Şu an görüyoruz. Zoom yapar bizim kamera.
Zome.
Zome.
<laughs>
Zome zome zome.
Ya bu Baturay'ın hoşuna gider ki abi.
Abi cidden iğrenç bir insansın ya.
<laughs> Adam aç gelmiş yine videoya ya.
Çok güzel.
Dur arkada ben kalıyorum.
Bir dakika, atan bir daha atsın.
Ona...
Yapma oğlum. Niye bunu sen atınca söylüyorsun?
Yani.
Şimdi bir tane patlatacağım. <laughs>
Unuttum, su versene.
O zaman şöyle hayır su veren yok kanka, ceza oldu olacak sana.
Aynen. Tamam abi.
Kanka hadi.
Yapma.
Aa aman
Allah Allah. Ben bir tane şöyle deneyeceğim ya. Bombe lök diye girmeli.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ananı avradını.
<laughs>
Yapıştır.
Ananı avradını.
Harbi girdi. Bu arada harbi girdi.
Biraderim. Bunun adı neydi bu oyunun? Beer pong.
Bir pong.
Bir...
Beer pong hakkında yalan söylemem. Bu işte bir numara birader.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok güzel bir şey geldi.
Evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
İnşallah çikolata gelmiştir.
İnşallah odaklarsa.
Biraz aşağı doğru.
Görmüşlerdir.
İşte şöyle göstereyim.
Abi ben bebek maması yerim bu arada. Çok tadı güzel.
Görünüşü biraz Baturay'a benziyor.
Hepsi değil değil mi hocam?
Hepsi oha.
Bu arada ondan yudum aldığından da birini kitleyemezsin. Ya şu an kilitliyorsun ya tadına bakıyorsun.
Kitlemeyeceğim zaten.
Ha tamam ye.
Zaten adam mantıklı olanı yaptı.
Ben bunu kendim kabul ediyorum.
Bu arada tebrik ederim gerçekten.
Bakın şöyle. Ama öyle göstersem hayvan gibi olur. Bekle.
Hadi çabuk hadi hadi. Öyle bir damla mı yiyeceğiz? Ben de diğer cezalardan bir damla yerim, haberin olsun.
Ya bir şey değil mi? Hayır, bir damladan fazlaydı, ben gördüm.
Bir damla değil.
Tamam ya, taktiği anladım.
20 dakika olmuş.
Harbi mi diyorsun?
Dikkat et denk gelmesin.
Allah Allah.
Hız kesmeden döndük.
Olabilirdi.
Abi tekte sokan ben, hiç atamayan yine ben.
Neyi tekte sokuyorsun?
Hadi topu topu hadi heyecan yaratma.
Ha, oralara girmeyelim.
<laughs>
Annem. Annem için. Annem için. Annem için.
Evet bakıyoruz.
Bakıyoruz. Evet. Baturay artık.
Oo.
Oo.
Oh.
Pas.
Oh my god. Oh my god.
Şanslı günündesin adamım.
Bir de bunu bana kilitler misin?
Ne?
<laughs>
Sen kalma.
<laughs> Vallahi çok komik çocuksun da yapma. İstersen çekim sonrası şey yaparız. Haberleşiriz.
Baturay hızlıca attı ve soktu.
Aa, Baturay harbi sokuculardanmış. Yılın sokucu ödülünü kazanan kardeşim.
Şimdi bunu çıkarıyorum.
Evet. Topu alalım.
Al kardeşim. Sen niye alıyorsun ki topu?
Topu alayım.
Tekrar niye alıyorsun?
Gel günüm mahvetti.
Gerçekten ödüllerimiz, cezalarımız var. Bu da onlardan bir tanesi. Ekstra acı biber.
Oo, anne öldürenden.
Ya oğlum ya acı istemiyorum kanka.
Hadi ben geliyorum Yasin.
Çikolata iyiydi. Yumuşattı da ay.
Susana.
Küçüğü şunu yiyeceğim işte.
Oo, inşallah küçük en acısıdır da yanıp kavrulursun yavşak seni.
Adam üç.
Abi ağlama.
<laughs> Tamam yiyeceksin, bırak. Al şunu götür abi.
Ağlamayı sanat haline getirmiş bu çocuk ya. Girişi güzel oldu da çıkışı kötü oldu. İyi iş.
İyiymiş. Ben kamera arkasına geçiyorum.
Ben de atıyorum. Bu da elimdeydi.
Kanka çok acı amına koy. Çok acı kanka, çok acı.
Küfür etme edepsiz. <laughs>
Küfüre karşı.
Çok acı kanka, çok acı.
Topu alabilir miyim? Ya ben bir tane beyazla atayım diyorum ya.
Baturay'daydı.
Ama ilkini turuncuyla attım ya. İkincisi de olabilir. Ben devam ediyorum ama sıkıntı olur mu? Ay ben odaklanamam da arkamda biri olduğunda.
At hadi kanka at. Üzeri, şu an tişört şey tweetin gibiyim hadi at. Sağ sağ.
Biz de isterdik ki girsin.
Üzerimde bir cenabetlik var.
Bu arada ben hep senin yanında olunca atıyorum.
Aynen ha. De şuna bir tane daha ceza.
Ananı.
Sen var ya bu işi biliyorsun değil mi?
Ben biliyorum yapıyorum da işte olmuyor.
Acaba kaç ödül kaç ceza kaldı?
Ağır yandım ben.
Yok yine olmadı.
Bunu saymasak olur mu?
Olmaz.
Ciddi. Ayağım mikrofona çarpıyordu o yüzden.
Abi ayağını kaldırmak çok isterdim de şu görüntüyü görmek çok isterdim de neyse.
Göstereyim size.
Aha.
Arkadaşlar çorabım nasıl?
Powerpuff Girls.
Allah'ım inşallah sana cezadır.
Oğlum.
İnşallah sana cezadır.
<laughs> Salak.
Hadi şuydu değil mi?
Hadi. Evet top oradaysa odur. <laughs>
Şöyle göstereyim.
Ağzım yanıyor zaten hadi.
Yani bunu seviyorsan ödül.
Ne o?
Kahve çeki.
Tabii canım kahve, o ödül işte kahve oğlum.
Kahve çeki derken biraz açabilir misiniz?
Açacağım ben biraz daha sonra.
Ha, aa.
Vay be.
Starbucks. Şöyle.
Onu bir yakından gösterirsen.
Starbucks'ın kahvesi falan.
Satırım.
Ne işe yarıyor bu?
Kahve alacaksın kanka.
Belli bir miktar para mı var içinde?
Yok içinde para var. Ne kadar olduğunu bilmiyorum da aşağı yukarı 50 lira falan gibi bir para oluyor ya da 100 lira değişiyor yani.
Zaten bir kez kahve alabilirsin bu devirde o 50 liraya.
Hayır yani tabii yani yüklüyorsun birine veriyorsun işte öyle bir şey diye biliyorum.
Ha, okey, okey.
Ben çünkü genelde Starbucks'tan kahve içmiyorum. Ben barista olduğum için Starbucks'ın kahveden hoşlanmıyorum ama tamam <laughs> sen geçiyorsun.
Tamam, havanı attığına göre geçsene. Dur ben geçiyorum. <laughs>
Ben bunu bir hanım arkadaşa hediye ederim. Kendisi merhaba.
Bu arada 50 lirayla iki tane kahve içilmiyor mu ya?
İçilmiyor şu an.
Ay arkadaş.
Harbi yani iyi bir kahve içilmiyor iki tane. Latte içersin iki tane de yani.
Bu arada latte'yi küçümsedin bak ben.
Latte bir kahve değil çünkü. Kötü bir şey.
Tamam, tamam.
Süt, çikolata.
Sütlü çikolata.
Sütlü kahve.
Aynen. Devam ediyoruz.
Seni buraya alalım.
Abi 200 lirayı Mevlam bana demek ki nasip
<laughs>
Şunu alın.
etmiş. <laughs> Sen al çek.
Ben beyazlatacağım bu arada. Harbi atacağım, beyazlatacağım.
Aynen sen beyaz atıyorsun. Ya ama hocam o bende o hamle bende yapılsaydı belki ben atardım.
Belki de ama seninki çok başka yere gitti. Girdi. Anan oha ya.
Girdi saysak olur mu? <laughs>
Hızlı. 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 Hızlı hızlı dönsün.
Hızlı hızlı. Tamam atıyorum. Bak. Girmedi mi?
45 dakika video çekiyoruz hadi.
Girdi. Ay.
Evet sakin.
Girdi.
Topları veriyorum.
Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar.
Vallahi güzel oldu. Hadi bakalım.
Toplarımız evet.
Gördüğünüz gibi.
Biraz daha geriye çek. Geriye. Heh.
Aynen. Odaklamadı hala olsun. <laughs>
Ne?
Çikolata. <laughs> Çikolata ödül.
Al al al.
Ale ale ale.
Yaptığına şantaj derler ve öyle aşk. <laughs> Bunu biliyorum kolpacını.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Bir şey diyeceğim.
Şimdi buradaki mevzu şu, biz bu...
Yine ödül. Oğlum bu cezayı sen kimseye kitleyemeyeceksin mi ya?
Evet. Belki bir tane atacağım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ikisi de muhtemelen ceza.
Yok olur.
Kaç tane ödül çıktı? Sarma... Bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya benim ilkinde olduğu gibi şuradan dönüp çıktı. Bence sayalım.
Ya.
İster misin böyle bir şey?
Cidden istiyor bana fark et, ben okeyim.
Tamam bak, istiyor mu böyle bir şey?
Tamam hadi olsun be.
El sıkışalım.
Olsun.
El sıkıştık. Öptüm bir de.
Bir nevi.
Nedir?
Domatesli kurabiye. Bilmiyoruz içeriğini. Bakalım orada şeyimiz var.
Bakalım.
Her yeri mahvettim.
Gelsin. Ve domatesli kurabiye geliyor.
Ya abi çok pislik bir görüntüsü var bunun ya.
Kitle bana ver.
Abi sen video harbi aç gelmişsin herhalde.
Şöyle göstereyim.
O acı sos olabilir mi?
Ananı.
O bize fake atmış olabilir mi?
Acı sos mu? Domates ne alaka abi?
Üf, bir kokla bir kokla bir kok.
Bir kok.
Bir kok.
Arkadaşlar.
Kok bir.
Bu acı yıllardır burada bekliyormuş gibi bir görüntüsü var mı?
Acı değil zaten o.
Acı değil mi? Oo bu arada. <laughs> Ha, kaşıkla maşıkla yani.
Tabii komple yiyorsun herhalde.
Salça mıdır hocam?
Salçalı acı.
Salça falan.
Bu kadar atıyorum abi.
At abi, okey.
Atıyorum.
Abi bence güzeldir o ödül bence bu. Bak at bakayım. Tadı güzeldir diye tahmin ediyorum. <laughs> Kötü mü biraz?
Sakin ol, sakin ol.
Bir de hepimiz bir aynı karede bulunalım da artık. <laughs>
Dur dur tamam tamam tamam. Kusma kusma sakın.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu yenir ama bunun.
Ulan sen salak mısın?
Oğlum domatesli kurabiye ben salçalı ekmek hiç yemedim mi? Salçalı kurabiye düşün.
Bu bok olsa yer zaten.
Hasta.
<laughs>
Güzeldi.
Dost olsaydı görürdüm.
Evet.
Allah koyayım.
Attım. Şimdi acı cepte.
Tamam.
Onu aldık.
Buraya geç.
Bu ne demek?
Sen artı plus.
Evet. Yemeklerde kullanılan bir şey bu. Genelde vitamindir bu. Vitamin O.
Kışın tüketir miyiz?
Of. Harbi zehir olur kışın.
Yemeklere tat verir mi?
Tabii canım. Daha çok neyle yenir biliyor musun? Böyle mantının içine falan atılır.
Yoğurt.
Ya uzatma ya.
Yoğurtun da içine atılır.
<laughs> Abi mal uzatıyor ya.
Mesela bazı ne?
Sarımsak.
Ha.
Bu arada sarımsak turşusunu çok severim ama sarımsağın kendisini de... Kendisi mi turşusu mu?
Biz müptelasıyız amına koyayım.
Kendisi.
Kendisi değil mi?
Kendisi.
Çiğnemeyeyim ya, değil mi?
Şey var mı?
Bilmiyorum ki. Hadi gidiyor.
Hadi.
Dur ben de geleceğim.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
Peki ben bu 200 lirayı değerlendirsem mesela 100 lirayı birisine versem ve çektirsem.
Yüzü okey misin?
Ha 100 liraya ben alacağım, ben yiyeceğim.
Evet. Ben o kadar paranın köpeği değilim.
<laughs> Bu arada
Devam et.
Abi bu düşüyor.
alırım ama.
Bu arada bu düşüyor. Benim bunu hüpletmem lazım.
Uzatma. O zaman hüplet.
Ve ne diyorsunuz şimdi 100 lira şey?
Ben hayır, ben okey değilim.
Ben de hayır değilim.
Ben de okey değilim.
Abi 200 lira derdim de buradan şeysiz çıkmak <laughs> istemiyorum ya.
Yapıştır ki.
Bir şey.
Evet, çiğne çiğne bayağı böyle.
Yutma yutma. Bakayım.
İstiyorsan tek de yut, fark etmez.
Ne kıkayım ya. Peki su.
Su mu yok. Video kapanana kadar su mu yok. Ben ağzım yanıyor.
Lan gitmiyor da yutamıyorum da.
Ama o cidden, o adam cidden su almamıştı.
Yutacağım. Hayvan gibi acı yedim ben.
O adam cidden su almamıştı kanka, haksızlık olur.
Bu arada
Harbi haksızlık olur.
arkadaşlar sarımsağı çok severim.
Haksızlık olur. <laughs>
Yo.
Bu arada harbi... Ooo, git lan yanımdan. <laughs>
Çok kötü, çok kötü, dur.
Eller meller ya nereye geldim ben diyormuşum.
Bu arada güzel miydi? Yani 200 lira aldığına değdi mi? Şunu da alsana.
250 dişimin arasında kalmış bir tane.
Alayım dilimle. Yani şey.
Yuttum. Tekte yutabilsem yutacaktım da gitmedi biliyor musun?
Şöyle yap, bir de.
Ben direkt löp diye yutardım.
Aa, çok kötü. Ona bir söylemiş, peşin görüşmedik.
Abi naneli sakız falan.
<laughs> Evet.
Naneli sakız kurtarmaz seni. Mentos'u direkt alsan içine gene kurtarmaz.